MÜGE ANLI'da aranan Mevlüt Ozan Atlar'ın katili bakın kim çıktı demiş 14 yıl önce çiftlikte. Bir dönem Müge Anlı ile Tatlı Sert'te aranan Mevlüt Ozan Atlar'ın bulunması için yeniden çalışma başlatan polis ekipleri cep telefonu sinyalinin en son daha önce çalıştığı ve alacağını istemek için gittiği çiftlikte görüldüğünü belirledi. Atlar'a ait cep telefonunun da çiftlik sahibi Kadir S. tarafından satıldığı tespit edildi. Gözaltına alınan ve tutuklanan şüpheli suçlamaları kabul etmedi. Sır olay 2011 yılında Karaman'da yaşandı. O dönem 19 yaşında olan Mevlüt Ozan Atlar sırra kadem bastı. Ailesi ise kayıp başvurusu yaptı. Jandarma tarafından yapılan arama çalışmalarında Atlar'ın herhangi bir izine rastlanamadı. Anne Ayşe Atlar geçen yıl Müge Anlı ile Tatlı Sert'e katıldı. Ayşe Atlar yayında günlerce oğlunun kaybını ayrı yaşadığı eşiyle alakası olduğunu anlattı. Atlar'ın iddiaları sonrası jandarma kayıp dosyasını yeniden açtı. Jandarma çalışmalarının ardından kayıp olayının jandarma sorumluluk alanında gerçekleşmediğini belirterek dosyayı geçen Temmuz ayında Karaman İl Emniyet Müdürlüğü'ne devretti. Karaman İl Emniyet Müdürü Mehmet Turan'ın talimatıyla Cinayet Büro Amirliği'nde özel ekip kuruldu. Özel ekip Atlar ile ilgili delilleri tek tek inceledi. 60'ın üzerinde kişinin ifadesine başvuran polis şüphelendikleri kişiler hakkında Cumhuriyet Başsavcının izniyle teknik ve fiziki takibe aldı. Çalışma sonucunda polis Mevlüt Ozan Atlar'ın 4 arkadaş ile birlikte Karaman'da birisinden araç aldığını, aracın parasını ödemeden gidip Konya'da sattıklarını belirlendi. Daha sonra Atlar'ın arkadaşlarıyla para paylaştıktan sonra Karaman'a döndüğü, diğer arkadaşlarının başka illere gittiği öğrenildi. Ekipler Karaman'a dönen Atlar'ın evine uğramadan daha önce çalıştığı Kadir S'ye ait çiftliğe maaşından kalan alacağını istemeye gittiğini saptadı. Atlar'a ait cep telefonu sinyalinin en son çiftlik bölgesinde alındığı belirlendi. Araştırmasını derinleştiren polis, çiftlik sahibi Kadir S'nin Atlar'a ait cep telefonunu sattığını tespit etti. 6 ay süren çalışmanın ardından Karaman, Ankara ve Antalya'da eş zamanlı operasyon düzenledi. Vallahi helal olsun. Operasyonda çiftlik sahibi Kadir S., oğlu İS ve olaya karıştığı öne sürülen TÖ, HE ve AÇ gözaltına alındı. 5 şüpheli emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edildi. Şüphelilerden suçlamaları kabul etmeyen Kadir S. Atlar'ı gördüğü iddiasıyla tutuklandı. Diğer 4 kişi de adli kontrol şartıyla, kararıyla serbest bırakılmış. Evet, garip, şüphelilerden suçlama Kadir S. Atlar'ı öldürdüğü iddiasıyla tutuklanmış. Yani muhtemelen orada da sen öldürdün, almışlar. Bak şimdi öter işte. İçeri girdikten sonra ötmeye başlar. Haksız mıyım?